Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah bizler de iyiyiz arkadaşlar. Pazartesi sabahı. Bugün Ümre'den gelen komşumu ziyarete gitmek istiyoruz annemle beraber. Çok sevdiğim bir ablam sağ olsun. Yani Ümre'de bile bizi hiç unutmadı. Sürekli görüştük ve dualarında Allah razı olsun bizleri de hiç unutmamışlar. Şimdi ben hazırlığa başladım. Portakallı bir kek yapacağım arkadaşlar oraya giderken. Kabımı falan çıkarttım. Hifa'yı okula bıraktık geldik şimdi Yusuf Selim'le. Yusuf Selim içeride oynarken ben de hemen kekimi karıştırıp fırına atacağım. Sıcak sıcak götüreyim dedim. Dün akşamdan da aslında düşünmüştüm yapsam mı ki diye. Neyse dedim bugün sıcak sıcak yapayım götürelim. Portakallı bir kek yapacağım. Limonlu kek normalde tarifin aslı limonlu kek. Tarif defterimi hemen çıkarttım. Ama ben bunu portakallı da çok seviyorum. Portakallarımın kabuklarını rendeledim. 2 tane de portakalın suyunu sıkacağım içerisine. Şimdi hemen ben kekimi çırpayım, fırına atayım. Ondan sonra da hazırlanalım biz Yusuf Selim'le. Arkadaşlar kekimi gördüğünüz gibi bitti. Kalıbına da döktüm. Şimdi 170 derecede önceden ısıttığım fırına veriyorum ki güzelce pişsin. Şöyle birkaç defa tezgahınıza vurun arkadaşlar. İçinde o çırpmadan dolayı olan havacıklar gitsin ki daha güzel, daha bir şeyde kabarsın kekiniz. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar yola çıktık. Yusuf Selimciğim kahvaltısını yaptı. Onu hazırladım. Kendim de hazırlandım. Şimdi annem işten çıkıyormuş. Aradı. Annemi almaya gidiyoruz. Benim bir de 2 dakika Mülla'ya girmem gerekiyor. Annemle Yusuf Selim arabada beklerken ben de Mülla'ya gideyim. Komşum da işteymiş. O da tam biz yani o eve varmaya biz de o yetişeceğiz sanırım. Bu arada bu kış güneşi kadar insanı mahveden, yani yaz güneşi bile bu kadar insanın gözünü almıyor. Anneciğim, efendim oğlum. Tamam annem, gördün değil mi önümüzdeki mavi arabayı? Gördün mü? Senin de var ya öyle bir mavi araban. Sabah biz Hifa'yı okula bırakırken arkadaşlar -3 dereceydi. Şu an +2 derece. Hatta 1,5-2 falan. Ne kadar çarşının içine doğru varırsak o kadar şey yapıyor. Yani gerçekten insan gözünü açamıyor. Trafikte ne kadar tehlikeli bu kış güneşi, gerçekten inanılmaz.
Bu arada arkadaşlar yarın Hifacığımın canımın içi, iki gözümün çiçeği Hifa'nın doğum günü. Hifa yarın 8 yaşına giriyor. Ve ben daha Hifa için hiçbir şey hazırlamadım. Biliyorsunuz cumartesi günü, daha doğrusu göreceksiniz videolarda. Cumartesi günü Hifa'ya hediye almaya götürmüştük. 8 yaşında olunca arkadaşlar biz artık bilemiyoruz neyi sever neyi sevmez. Kendisi seçsin istedik. Anneannesi dedesi de para vermişti onları da. Hah, bak anneanne bekliyor bizi soğukta, yazık.
Şunu da onlara
Komşu ceyizime geldik.
Düşmeyeceğim değil mi?
<laughs> Güzel mi?
Güzel mi?
Evet.
Düşecek gibi mi?
Arkaya doğru <laughs>
Öyle zorlandı. İyi tut.
Ay vallahi dışarısı buz. Uçmuş uçmuş Yusuf Selim, uçmuş uçmuş Yusuf Selim. Hadi gel in artık. Çok soğuk. Hava. Hadi gel.
Biraz salıngadınıza bindik.
<laughs> Selma abla oğlum ev bahçeli evin şey nimetlerinden faydalanıyor. Biz süperiz çünkü bugün
benim doğum günüm.
Evet, Hifa'nın <laughs> doğum günü. Şu bizim günler öncesinden kutlamaya <laughs> başlayıp bir türlü bitiremediğimiz doğum günü arkadaşlar. Dün birazcık çekmeye başlamıştım zaten. Dün akşam inanın herhalde böyle pasta challenge'ına falan katılmış gibi oldum. Çünkü dünden beri pasta yapıyorum. Kek, börek, çörek yapıyorum. Efendim, sen de mi söyleyeceksin? İyi ki doğmuş Hifoş. Sen de söyle hadi. Sen de mutlu oldun mu Hifa doğdu diye? Sevindin mi oğlum? Aferin sana. Öyle yani arkadaşlar. Demin de evde cheesecake yapıyordum. Hifa cheesecake'i çok sever. Cheesecake yapmaya başlamıştım. Annem aradı. Bu arada önümde polis <laughs> arabası var.
İnşallah kenara çektirmezler. Yani bugün akşam için cheesecake'li pasta, aman cheesecake yapacağım, cheesecake'li pasta. Cheesecake yapacağım arkadaşlar. Daha doğrusu şimdi pişirdim fırında. Fırının altını kapattım. Yola çıktık. Annem çarşıda bizi bekliyor. Annemi de alıp bize gideceğiz. Çarşıdan da Hifa'ya balon alacağız. <laughs> Büyük bir ritüel bizde. Her doğum gününde gidip bir helyumlu şey yaptırıyoruz. Bu sefer de onu düşündük. Balon almaya gidiyoruz. Bu arada benim konsantre dağıldı çünkü polis şüphelendi zar. Yanıma doğru geliyor. Arkadaşlar annemi de ikna ettim. Şimdi eve geldik. Kahvaltı hazırlıyorum. Daha doğrusu bize göre kahvaltı. Ben de çünkü daha kahvaltı yapmadım. Annemi zaten işten getirdim. Şimdi de çayımı demledim ve bruschetta yapıyorum. Bruschetta da diyorlar. Yani tam nasıl söylendiğini bilemiyorum arkadaşlar. Aslında <laughs> domatesli kıtır ekmekten başka bir şey değil. Şimdi onu yapıyorum. Sabah Penny'e uğramıştık Yusuf Selim'le beraber cheesecake yapmak için. Kvarkım kalmamıştı evde. Hem onu alayım dedim hem de şey aldım, baget aldım arkadaşlar. Onları şimdi zeytinyağı sürdüm üzerine ve buzluğa, aman fırına koydum. <laughs> Kusuruma bakmayın. Sabah 6, 5.30'da, 5.30'da kalktım herhalde. Sabah 5.30'dan beri gariban mağdur ben. Konuşmaya bile şeyim yok şu anda. Akşama da karnıyarık yapacağım arkadaşlar. Babamı da çağır. Yani babamın daha haberi yok bu planımızdan ama babamı da çağırmayı düşünüyorum. Dedim annem de buraya gelmişken beraber akşam yemeğimizi de yiyelim. Cheesecake'im aslında tam altı pişmeden bırakmıştım arkadaşlar ama şu an taş gibi olmuş. Üzerini birazdan süsleyeceğim. Üzerine bir de bizimkiler şeyi çok seviyorlar. Böyle orman meyveli bir sos. Bir de ondan hazırlayacağım üzerine. Birazdan ekmeklerim kızarmış. Hatta onun hemen tuzunu ve zeytinyağını koyalım. Ben içerisine avokado da koydum. Avokadoyu seviyoruz biz. Şöyle tuzum bu tarafta. Tuzu da hemen birazdan koyayım. Ekmeklerimin üzerine bunları koyacağım. Ondan sonra direkt patlıcanlarımı fırına vereceğim. Kıyma çıkartmam lazım. Onu unuttum. Yani normalde böyle doğum günlerinde halam illaki gelirdi. Bu sefer muhtemelen onun bir işi çıkmıştır. Ben o da gelir diye birazcık fazla yapmıştım. Ama neyse o artık herhalde bugün bir işi çıktı. Yani o öyle. Ondan haber yok şu anda. Yusuf Selim'in uykusu geldi. Hifacığım kapıya bir bak anneciğim.
Anneanne geldi sanırım.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Anneanne yok
Arkadaşlar patlıcanlarımı koydum fırına. Şimdi bruschettalarım da şöyle oldu. Ben içerisine avokado da koydum. Normalde konulmuyor. Domates, soğan, avokado. Biraz da içerisine tuz koydum. Sarımsak da konuyor ama şimdi sarımsağı çocuklar yemezler. <laughs> Onun için onu ben koymadım. Biz şimdi afiyet olsun kahvaltıya geçiyoruz. Şöyle de bir göstereyim. Böyle oldular. Evet, gene çok hızlı yaşadığımız bir gündeyiz arkadaşlar. Demin annemlerle beraber yemek yedik. Tam pastayı ortaya getirecektim. Annemin iş saati geldi arkadaşlar. Babam hemen annemi ek işine götürdü. Annemin akşamları da işi var. Annem işe gitti. Ondan sonra Mehmet Ali'nin işi vardı dışarıda. O da Hifa ile beraber dışarıya gittiler. Şimdi Yusuf Selim de uyuyakaldı. Ben de kardeşim aradı. Canım kardeşim aradı biraz <laughs> önce. Hifa'yı görmeye gelecekmiş. Tamam dedim, buyur gel. Biz yemeğimizi falan yedik ama benim kardeşim lazanyayı çok sever. Yani biraz da iyi denk geldi. Kıymam artmıştı çünkü biraz önce karnıyarık yaptığımda karnıyarıktan artan kıymam vardı arkadaşlar. Şimdi onunla beraber lazanya yapacağım. Hem bugün o yer, yarına da bize de kalır biraz bir şey. Yani benim çocuklarım çok seviyorlar. Kardeşim de bayılır lazanyaya. Onun için şimdi ona lazanya yapacağım. Gerçekten 5 dakikamız 5 dakikamızı tutmadığı bir gündeyiz bugün. Yani her şey böyle çok çabuk çabuk arda arda oluşuyor. Yani ama seviyorum böyle şeyleri. Hifa inanılmaz mutlu. Sabah okul için kek yapmıştık. Dün ben size onları çekmeyi unuttum. Yani Ümre ziyaretine gittik, oradan eve geldik. Ben o arada hiç unuttum arkadaşlar gerçekten çekmeyi, video çekmeyi. Oğlumu uyuttum, Hifa'nın dersiydi derken biraz yoğun geçti günümüz. <clears throat> Akşamüstü de ertesi gün için kek götürecektik okula. Hemen onu yaptım. Onun da fotoğrafını size biraz sonra göstereceğim. Güzel bir şey oldu. Çocuklara uygun bir şey oldu. Biraz küçük küçük kestim. Dedim çocuklar yesinler. Bazı çocuklar sever sevmez. Ondan sonra öğretmenlere de ikram etmişler. Ona da çok mutlu oldum. Öğretmenimiz çok mutlu olmuş. Yani sevmişler keki de. Çaylı bir kek yapmıştım. Normal bizim siyah demleme çayımızdan yapılan bir kek ama inanılmaz muhteşem bir tadı var arkadaşlar. Yani sayfama girip bakın çaylı kek diye Instagram'da, gerçekten güzel bir kek. Şimdi Yusuf Selim uyurken, Hifa ile babası da dışarıdayken ben hemen lazanyayı da hazırlayayım. Ondan sonra kardeşimi bekleyebiliriz.
Bu arada demiştim ya halamlar illa her doğum gününde gelirler diye. Onlar da hasta olmuşlar. Demin öğlen Hifa'yı alıp geldikten sonra onlar aradılar. Bir saate yakında onlarla konuştuk. Küçük halam çocuklarla hasta olmuşlar. Malum Yusuf Selim'den ötürü artık <laughs> hasta misafir kabul edemiyoruz. <laughs> Yani biraz söylerken tuhaf oluyor ama yani hasta kabul edemiyoruz <laughs> maalesef. Öyle derken onlar da bugün onun için gelememişler. Aradılar, Hifa'nın gönlünü aldılar, sağ olsunlar, unutmamışlar. Yani o da öyle, onlar da öyle gelemediler ama yine de biz güzel bir gün geçirelim dedik. Biliyorsunuz cumartesiden beri böyle bir süre gelen bir doğum günü. Yani onu da öylece bugünü kapatırsak inşallah daha doğum günü sözü ettirmek istemiyorum. Çünkü 2 hafta sonra anneminki geliyor ve Hifa hepsine kendi doğum günü gibi heyecanlanıyor. Yani şimdi ben hemen lazanyanın yapımına başlıyorum. Kıymam hazır zaten, hemen bir yanına beşamel sos yapacağım. Beşamel sosu da yaptıktan sonra hemen üst üste koyar, fırınımı açarım. Fırınımı kardeşim gelmeden yarım saat önce açacağım ama fırını 50'ye açıp da içinde biraz beklettiğiniz zaman o makarna şeyleri, yaprakları çabuk yumuşuyor arkadaşlar ve daha güzel bir kıvam elde ediyorsunuz. Bu da benden size bir şey olsun, tüyo olsun. Ve sıcak suda biraz beklettiğiniz zaman dizerkene lazanya yapraklarını sıcak suda biraz bekletirseniz o da çok güzel bir kıvam elde etmenizi sağlar. Bu da benden size küçük bir tüyo olsun. Şimdi ama yapıma başlıyorum. Bu arada bakın biz de resim çekinelim diye biraz hazırlandık. Deminki kıyafetle bunun arasında. Aynen, yani biraz resim çekinelim çocuklarla annemler gitmeden diye üzerimizi değiştirdik. Yani kıyafet ondan farklı. Bir yandan hem işlerimi göreyim hem de sizinle sohbet edeyim istedim. Mısırı benim çocuklarım çok seviyor. Onun için kıymanın içerisine hemen bir tane de mısır konservesi koydum. Beşamel sosumu yapıyorum şu anda. Beşamel sosumda da 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 4 yemek kaşığı un ve 1 litre süt. Bunu tuz, karabiber ve muskat baharatıyla tatlandırıyorum. İnanılmaz güzel bir kıvamı oluyor ve bu beşamel sosu her şeye kullanabilirsiniz. Bazen fırında krepli, beşamelli işte şey yapıyorum, rulo yapıyorum ona. Yani kıvamı gerçekten çok güzel oluyor. Her şeyde kullanabilirsiniz bu beşamel sosunu. Tarifini buradan da vermiş olayım. Bir yandan hem yapayım hem sizinle sohbet edeyim istedim. Kardeşim maalesef uzakta oturduğu için ve çalıştığı için çok sık gelemiyor. Ama benim çocuklarım inanılmaz seviyorlar. Çünkü eşim gibi kardeşim de çocukla çocuk olup onlarla eğlenebilen bir insan. Ben mesela biraz daha anaç bir tipim. Yani öyle çok eğlenmeyi Öyle çocuklarla böyle şen şakrak onlarla işte sesimi değiştirip konuşayım falan pek o insan ben değilim arkadaşlar. Onun için ben zorlanıyorum. <laughs> Ama onlar, kardeşim de eşim de sağ olsunlar, bunu çok güzel başarıyorlar. Benim çocuklarım inanılmaz mutlu oluyorlar. Hifa dünden beri dayım kaçta gelecek diye sora sora bir hal oldu. Şöyle bir yandan da beşamel sosum da ola dursun. Annem çalışmasa onlar da olsa aslında süper olurdu ama artık bir dahaki sefere. Böyle çok sık bizim bu tarafa yani yolu düşmüyor. Çalıştığı yer daha da bir uzakta derken çok sık gelip gidemiyor maalesef. Çocuklar da o özlüyorlar haliyle. Şöyle lazanyam bitti arkadaşlar. Size biraz hızlı çekimde göstermek istedim. Şimdi beşamel sosum bayağı sıcaktı. Kıyma harcımı da hemen biraz ocakta kaynattım tekrar. Şimdi bunu fırına koyacağım. Fırının kapağını da kapatacağım. En son artık kardeşim gelmeye yakın, bizimkiler yani toplanmaya yakın. Tekrar bunu fırına, yani fırınımı açıp bunu pişireceğim. Şimdilik bu böyle durabilir. Peynirini de koydum üzerine. Hemen ben çıkan bulaşıklarımı toparlayayım. O araya da bakalım belki babasıyla Hifa gelir. Kardeşciğizim aradı, geliyormuş. Görüyorsunuz burada da bayağı nar gibi <laughs> kızaran bir lazanyam var. Şimdi arkadaşlar eşimi de aradım. O da Hifa ile geliyormuş. Şimdi ben hemen soframı kuracağım. Yusuf Selim hala uyuyor. Uyandırabilirsem bir de onu uyandırmak istiyorum. Çünkü bayağı uyudu. Dün de aynı bu saatlerde uyuyakalmıştı. Ondan sonra da bayağı bir uzun süre akşam uyutmakta zorluk çektim. Şöyle sizi de şöyle koyayım. Ben şimdiden kapanışı yapayım. Şimdi kardeşim gelir, o çocuklarla oynayacağız derken ben gene kapanış yapmayı unuturum. Onun için şimdi kapanışı yapmak istiyorum arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Umarım sevdiğiniz, beğendiğiniz bir video olmuştur. Kanalımda kalmayı, abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Buradan çok teşekkür ederim.
Bu kadar arkadaşlar. Daha fazla ne söyleyeceğimi bulamadım. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.